Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte robotta çiğ köfte yapımı yapacağız. Gerçekten çok kolay ve pratik bir tariftir. Bunun için gerekli malzemelerimiz 2 adet soğan, 1 kahve fincanı zeytinyağı, isot ve tuz, toz biber, pul biber, nar ekşisi, 1 adet limon, 1 yemek kaşığı domates salçası ve biber salçası, 2 su bardağı da ince bulgur ve 2 su bardağı da kaynamış su ihtiyacımız olacak. Şimdi hemen robota geçelim. İlk etapta bulgurumu ve suyumu şöyle hamur yoğurma makinemin içerisine alıyorum. 2 su bardağı bulguruma 2 su bardağı da kaynamış suyu ilave ediyorum. Şöyle. Tamam. Çok fazla değil. 2 su bardağı yeterli. Şöyle bir karıştırıp hafif şişmesini bekliyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika kadar bulgurum iyice şişene dek bekledim. Yine de çok kuru, yani yine de öyle çok lapa gibi değil arkadaşlar. O yüzden suyu az ilave etmenizi tavsiye ederim. Bu aşamada ben ilk etapta soğanını vereceğim. 2 adet soğanım vardı. Bulgurla soğan iyice bir haşır neşir olsun. En düşük ayarda karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Soğanın suyunu da sıkmıştım ama tekrardan biraz su salacaktır. Bu yüzden düşük ayarda yavaş yavaş karıştırıyoruz rondomuzla. Yoksa da elinizle güzelce yoğurma imkanınız var. Evet, bir 5 dakika kadar güzelce soğanımızı yedirdik bulgurumuza. Ben en son aşamada tekrardan bir tepsinin içerisine alıp yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi 2 yemek kaşığı, yani toplamda 2 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçamız vardı. Onu robotumuzun içerisine alıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere yarım fincan kadar toz biberim var. Ben bunu az koydum arkadaşlar. Normalde dolu dolu bir fincan olması gerekiyor. Arkadaşımdan almıştım tarifi. Sizler acıyı seviyorsanız dolu dolu bir fincan yapabilirsiniz. Yine bir tatlı kaşığı tuz var ve yine yarım fincana yakın isotum var. Onu da içerisine bıraktım. Şöyle göstereyim. Bir fincan zeytinyağım var. Onu da içerisine koyuyorum. Ve nar ekşisi var. Onu da içerisine alıyorum. Şöyle. Dediğim gibi acıyı arttırabilirsiniz. Ne kadar acı o kadar iyi ama benim çocuklar maalesef acıyla çok arası olmadığı için ben çok fazla acı ilavesi yapamadım. Hepsini yarım kahve fincanı gibi tuttum. Şöyle güzelce nar ekşisini de sıyıralım. Valla mükemmel oldu.
Acı olayını siz kendi aranızda çözün. En son aşamada da 1 adet limonumuz var. Şimdi onun da suyunu sıkacağım. Ama önce şu karışımı güzelce yoğurmaya başlayalım. 1 adet limonumuzun suyunu da sıktık. Şimdi içerisine ilave ediyoruz. Ekşi sevenler biraz daha fazla tutabilir ölçüyü. Ve kaldığımız yerden yoğurmaya devam. Evet, ara ara şöyle bakıp hamurunuza, çiğ köfte hamurunuza ortaya doğru çekip tekrardan yoğurmaya devam edin. Ne kadar çok yoğrulursa o kadar iyi olacaktı. Şu an bile çok güzel gidiyor. Evet, gördüğünüz üzere yarım saat kadar, hatta yarım saat biraz geçti. Güzelce hamur yoğurma makinemle yoğurdum ve kıvamı şu an tam istediğim kıvama geldi. Sıktığımda çiğ köfte şeklini alıyor. Şimdi şekillendirmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kıvamı var. Yine de birkaç tane buzla yoğurmak istedim. Birazcık sert kalmış sanki bulguru. 4-5 tane buzumu içine atıp buzlar eriyene kadar şöyle robotumda güzelce yoğurdum. Şimdi de tepsimde, çiğ köfte tepsimde yoğurmaya devam ediyorum. Evet, şimdi bu aşamada güzelce yoğurduktan sonra dileğinize kalmış tabii. Yarım demet maydanoz ve taze soğan da ekleyebilirsiniz. Buzlarımızı iyice yedirdikten sonra biraz daha maydanoz ve taze soğanla yoğurduğunuz takdirde hazır olacaktır. Şu an bile gayet güzel gözüküyor. Gerçekten yoğurma işlemi çok sıkıntılı. Şöyle göstereyim. Tam istediğimiz ayara gelmiş. Evet, dediğim gibi ben içerisinde maydanoz seviyorum. Arzuya bağlı. Sizler isterseniz ilave etmeye de bilirsiniz. Maydanozu da koyduktan sonra bir kere daha iyice yoğurduktan sonra şekillendirmeye geçeceğiz. Evet, güzelce hamurumun kıvamı geldi. Maydanozları da yedirdik. Şimdi direkt şekillendirmeye geçiyoruz. Hepsini eşit miktarda ayarlamaya çalışın. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp sıkın.
Yemin ederim.
Şöyle bir tepsimizin içerisine arkadaşlar yıkamış olduğumuz yeşilliği dizelim. Şöyle her yerine eşit gelecek şekilde.
Evet. Şu şekilde güzelce sıkıyoruz arkadaşlar. Bir eldivenle yaptığınız takdirde daha güzel şekiller elde edebilirsiniz. Ve tepsimize diziyoruz. Kıvamı, parlaklığı tam istediğim ayarda. Şöyle göstereyim. Hızlı hızlı yapıp bitiriyoruz. Hepsini aynı ölçülerde yapmaya özen gösterirseniz daha güzel gözükecektir. Çiğ köftemiz hazır arkadaşlar. Şöyle hemen iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Ve güzelce bir limon sıkıyoruz. Sarıyoruz. Deneyeceklere afiyet olsun. Gerçekten hem çok pratik oluyor evde yoğurmadığınız için hem de daha kolay ve lezzetli oluyor. Sizler için tadına baktım. Muhteşem olmuş. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Tekrardan güzel tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.